Merhabalar arkadaşlar. Ben Faruk. Bugün Hearts of Iron dörtte uzun zaman sonra ekiple bir challenge videosuyla karşınızdayım. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet, gördüğünüz gibi The Loser One'ımız Utku Almanya'da, Yasin minor ülke klasik, şaşırdık mı şaşırmadık. Romanya'da ben ben İngiltere'deyim ama şöyle İngiltere'deyim.
Çok güzel.
Challenge'ımızı ilk başta söyleyeyim. Bunları size açıklayacağım. Challenge'ımız arkadaşlar A I, yani biz Axis olacağız. A I'ımızın bin dokuz yüz kırka kadar olacak tüm teknoloji açık. Burada bir tanesi açılmamış ama neyse Utku, hemen bir tane buldum.
Ha- hangisi amına?
İşte gördüğünüz gibi bin dokuz yüz kırk iki hatta support'ta gördüğünüz gibi her yeri gösteriyorum. Şu an video editlerken şey de koyarım buraya. Neydi? Ee, Sovyetler, Alman, Sovyetlerle Fransa'nın falan. S S'lerini koyarım. Her biri açık. Yani otuz altıda adamlarda kırk bir, kırk iki falan teknolojileri var. Yani kırk iki falan da ekledik. Normalde otuz dokuzda ekleyebilirdik ama kırk ikiye kadar ekledik gördüğünüz gibi. Ve sanayide de. Yani müttefik devletlerde bunlar var. Peki biz ne olacak? Hemen onu söyleyeyim. Evet arkadaşlar, şu an challenge'ımızı açıklıyorum. Biz Axis devletleri olarak Utku Almanya, ben İtalya ve Yasin Romanya, rakiplerimizin Allies'ın, Amerika, İngiliz'in papıtları dahil herkes kırk teknolojisi açık. Bakalım ne yapabileceğiz, göreceğiz. Yenecek miyiz, yenilecek miyiz? İnşallah Utku atom yer, yani, e, inşallah kazanırız falan. E, bir şeyler yapacağız. Bir şeyler yapacağız değil mi beyler?
Neyse ki fakülte açık değil.
Hiçbir şey yapamayacağız bu arada.
Teknolojileri de o kadar değil yani.
Evet, bu arada bu videoya, bu videoya yetmiş beş like gelirse teknolojileri ve doktrinleri fullliyoruz.
iki yüz, iki yüz, iki yüz.
Ne iki yüz lan, sen hayatta kaç tane iki yüz like aldın?
iki yüz, iki yüz, iki yüz, iki yüz, iki yüz.
Bu videoya yetmiş beş like gelirse tüm teknolojileri <laughs> fullliyoruz.
iki yüz.
Utku, videoya yetmiş beş like gelirse tüm teknolojileri fullliyoruz doktrinlerle birlikte.
iki yüz ulan iki
Bakayım orada nasıl götten yiyoruz. Direkt atom mu yeriz artık, ne yaparız orasını bilmiyoruz. Allah'tan Yasin gibi baba pro oyuncu var. Bizi taşıyacak değil mi Yasin?
Yasin hani o kadar on bin saati olduğu için ondan küçük ülkeye verdik. Büyük ülkeye versek direkt zaten savaş galibiyiz.
<chuckles>
Yani bir duyuma göre Yasin hoi dördü bulan kişiyi de evinden çalmışlar planları falan. Paradox ajanları çalışıyor yani.
Yani hatta Hitler'le çay içmiş yani ben öyle değil.
Tabii oğlum, ben bir gün oturuyorum böyle evde. Böyle evde oturuyorum, çay içiyorum yine böyle. Benim meşhur bir şeyim vardır bilirsiniz. Salata salata doğrama şeklim falan, biber doğrama, böyle kalın kalın doğrarım. Onu yiyorum böyle.
Biberi direkt içine atıyor.
Bir döndüm bilgisayar yok.
Allah Allah.
Bilgisayar olsa yani ben çıkartacaktım Paradox'tan önce hoi dördü.
Adamlar bir anda bir çıkardı sadece parayla yere paradoks ekledi değil mi Yasin?
Buradan da Paradox'a selam olsun.
Evet.
İleride bir sponsorluk bekle... Ee, şey, evet Yasin, devam edelim.
Öyle işte.
Ya, muhtemelen öyle bir şeyler yaşanır.
Arkadaşlar Sovyetlerin de var değil mi teknoloji?
Evet.
Var var evet.
Evet.
As, asıl korkutucu o. İngiliz falan yine yani.
Biz bu savaşı kazanalım, ben yapıyorum.
Yasin daha dur, bu video patlarsa daha şey gelecek. <laughs> Full seviye gelecek. Hani full teknoloji.
Hadi siz tuttunuz Sovyetleri, ben ne yapacağım?
Hani
Oğlum sen küçük bir devlet değilsin bu arada. Sen kendini küçük sanıyorsun ama sen bir milyon ordu çıkarabiliyorsun.
Lan adamın kırk iki diviz kırk ikisi var yani teknoloji.
Ya oğlum rahatta kal. The Loser One. The Loser One burada. Onu niye aldık Almanya'yı sanıyorsun? Hocam biraz bir şey yapar mısınız? Araya girer misiniz sevgili hocamız? Açıklamalarda bulunur musunuz?
bak ben burada Avusturya'yla hileyle Macaristan'ı kaybetmiş.
<chuckles>
Evet bu arada evet arkadaşlar onu da teyitleyelim.
Amerika ile Almanya'dan arkaya çıkarma yemiş. Bu tamamen senin suçun yaptın.
Evet.
Neyse. Ee, <clears throat> Başka ne var bebeğim?
Başka rezillikler ne var? İngiltere ile konvoy basmamak. Onu da ekle.
Konvoy basmamak değil, donanma basmamak.
Hayır, donanma zaten var. Konvoy basmadığın için şey yapma. Koruyamadığın için hiçbir şeyini.
Buradan kim var?
Lan Utku!
Guyana var işte. Ne oldu lan?
Yanlışlıkla Avusturya'ya garanti attım. E, bir tane event geldi.
Kaldır onu. Onu kaldır onu.
Utku be, ben yirmi beş P P gidiyor ama ya.
Tüh.
Ya şahsen yani se- sence benim Avusturya'yı alamamam mı senin yirmi beş P P'n mi?
Benim yirmi beş.
Tabii ki senin Avusturya'yı al almaman umurumuzda değil Utku.
yirmi beş P P Utku.
Ya aman
Neyse hadi kaldıralım. Kaç fabrikasın Utku? Bir hava atayım.
yes.
yetmiş altı. Çakmışım. <laughs> Ne çaktım lan sana, ne oldu?
Çakmışsın.
İlk ben söyledim.
Oo, ilk söyleyene göre mi değişiyor abi bu?
Aa, ilk ben söyledim. Yasin sen kaç fabrikasın?
otuz dört.
Çakmışım. İlk ben söyledim.
Hayır zaten söylemesen de sen geçmiş oluyor.
Ama ilk ben söyledim değil mi Yasin?
Evet evet.
Ya çakmışım sana da. <laughs>
Faruk'un Kadıköy boğası olduğunu düşünüyorum.
De çakmışım Utku.
Çakmışım.
iki bin yirmi altının başı gibi çıkabilir diyor.
E beş ne zaman çıkar? Hani ben Max Marin videoda dedi ki bu hani daha oyunun alfasının da alfası versiyonu dedi.
Ya oğlum o ne biliyor ya. Max Marin. Seni kafeste dövüşe <laughs> falan değil mi öyle?
Abi adam yedi yüz abonesiyle kafa tutuyor ya.
Yok oğlum. Max Marin bence YouTube Türkiye'de çoğu kişinin YouTube Türkiye'de yani YouTube Hearts of Iron dört kitlesinin ağ babasıdır herhalde yani.
Şimdi birazcık havalimanı basalım. Uçaklarıma güveniyorum. Aslanlarım yapacaklar. Amına koyayım Mefe'ye ne oldu?
Ne oldu?
Ne yaptın Utku?
Mefe'ye baksanıza bir.
Hii, Dingil Utku ne yaptın oğlum? Yasin Utku'ya bak.
Utku yedi.
The Loser One.
Utku yedi. Utku yedi.
Nick'inin var ya şeyini veriyor.
Aga fixleyelim ya.
Ne fix'i?
Ben niye For falan gittim ki ya? Keşke diğerine gideydim.
Çıkalım da fixleyelim abi ya.
Valla.
Yasin bu fixene bir şey değil ki.
Utku yani <laughs> şu an bu yaptığın dingillik bizi savaşı kaybettirecek. Farkındasın değil mi?
Zaten kaybedecektik.
He?
Ne?
He?
He? Oğlum mal mısın sen? Ne diyorsun ya?
Yugoslavya, Yugoslavya. Yugoslavya benim değil mi?
Ne Yugos?
Yugoslavya'ya bak bir <laughs> gelsin.
Allah yaz, ben Yugoslavya'ya birazdan giriyorum.
Ben de giriyorum. Ne büyük tesadüf öyle.
Ne garantini kaldır Yasin istersen. Seni de almayayım ayağım altında.
Ya sen sakin ol. Sana baba piro.
Aha benim papatım oldu lan Yugoslavya. İyi güzel.
Yasin sana Macar ve Bulgar opsiyonluyoruz.
Evet Yunan da benim olduğu için.
Macar ve Yunan dedi ya adam zaten ya.
Macar Yunan demedim. Macar Bulgar dedim.
Öyle dedin, Yunan dedin.
Yok Yunan benim.
Macar... Bu arada tam tarihinde açıyorum.
Tamam hadi ben şey önünde geleceğim Utku Savaşı. Fransa önlerinde.
Evet. Benelux Fatih'im, Fatihi olacağım. Ama şeye savaş açmadım. Nasıl temizleyeceğiz işte.
İtemiyor, itemiyor. Testo Taylan.
Arkadaşlar üçe on beş kazanıyoruz uçak fight'ını.
Valla.
Evet.
İnanmadım bu arada.
Ben de inanamadım ama inşallah doğrudur.
ikiye on yedi oldu. Bir... Benelux'e tıklayıp bakabilirsin Faruk'cum. Tabii bu benim gerçi benim uçağım gözükmüyor.
Benim gözükmüyor ki Utku, evet. Benim debufflı uçaklarımla keser o zaman ya, rahatta kalın. Asıl mevzu ben donanması halledebileceğim mi? Yine bir ufak bir hazırlık yaptım da bu sefer çok detaylı hazırlık yapmadım.
Abi Alsas-Lorraine'den yarılmışız ya.
Tamam. Ne?
Daha fark etmiyor hala.
Dingil.
Hala fark etmiyor.
Dingil.
Frankfurt'a girecekler.
Dingil.
<laughs> Neyse fighter çekelim de daha da itilmeyelim yani.
Düngür Utku.
The Loser One var ya, tam takır devam ediyor. King.
Zan yadigar bizde atabarı var.
Hayır kral ya, hani şöyle azıcık bir güzel gidince hemen bozuyor gidişatı hemen.
Bu arada Faruk şunu kabul et ya.
Hayır.
Götüne koyayım seni.
Ha seni ittirmen lazım Utku.
Ben bu cihana sığmazam.
Polonya'ya buff vermiş miydin Utku?
Yok onu itemezdik ki Utku, vermedi.
Nasıl yani?
Şimdi de demeyecek.
Sen beni çağır, ben mi daha sen sen kötü durumdasın, sana yardıma geliyorum.
Hasbinallah.
Allah. Bismillah. Allah. Gitti gitti kaynak. Dur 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 dur, ülke ülke tuttu tuttu.
Müslüman oldu adam iki dakikada o kadarız diye.
Tuttu ülke tuttu. Allah. Allah Yasin.
Efendim Faruk? Niye durduruyorsunuz oğlum ya?
Faruk bir ülke yarraydı dedi durdurdu.
Ülke harbiden tuttu ama Yasin bir sus ya.
Tamam da niye? Niye? Hadi ya.
Ya sus Yasin.
Benim ismim Sus değil ya.
Sus Yasin, yeni bir isim.
Utku beni davet et.
Yasin petrol petrol güzel petrol.
Yasin. yüz otuz faşist oldun mu? Ha.
Aman petrol canım pet.
Kabul et Yasin.
Artık senle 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 muhtaç.
Çıkarma yedik, nereye yedik?
Arkadaşlar benden destek istediğiniz herhangi bir yer var mı?
Petrol bağla Yasin.
Vallahi Yasin istediğin yere git ya.
O zaman hiçbir yere gitmiyorum.
Git ama bir yere Yasin.
Hayır şey düştü.
Nereye gidelim?
Ne?
Kibrus düştü. Kibrus diyorum ama şey.
Çok da umurumda odasının düşmesi.
Rodos, Rodos. Ya sen nereden anladın lan Rodos diyeceğimi?
Yani Kıbrıs'tan başka ne diyor olabilirsin acaba?
Sakin. Utku ana cephe supply kaldırır mı?
Kaldırır Yasin. Benimkine bile kaldırır.
O.
Kaldırmaz bu arada Yasin, götünden sallam az önce.
E o zaman gelmiyorum Utku. Neyi çağırıyorum ben?
Yasin sen varlığın yeter.
Eyvallah.
Oğlum şu an çok fena Akdeniz'e fightlar dönüyor Utku.
Dönsün.
Allah, burada ufak bir donanma fight atmışız bile.
Direkt line atağını bırak. Line attack. Aa dur lan dur dur dur. Şunu yapacak. Yazsak yani. Ya, yazsak mı? Ne diyorum lan ben?
Utku Türkçe gitti senin.
İşim, işim bayağı kolaylaşır.
Utku İngiliz donanması da fight attım. Hem de Fransız donanması da mixlenmiş.
Güzel.
Verdim mi?
Militer polis ne işe yarar arkadaşlar?
Yani donanma uçak kaybetmiş. Uçak domalmışım da bir şey olmaz uçakta da. O, o on beş fabrika ben çektim bir Sovyet'ten.
Faruk yani.
Utku ufak bir şeyi ee, besliyorum Sovyet'i, sana koymaz.
İnşallah.
Utku bitir artık.
Yasin seni puppet yapsam bir şey olur mu?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Kötü oldu.
Kabul eder misin yani?
Etmem.
Eder eder eder.
Ne demek etmem. Edersin edersin.
Dur ben sentetik basacağım. Dur bana pap falan yapma. Ben size lazımım.
Tamam. Puppet olarak yapabilirsin aynı şeyleri.
Yo, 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 yo.
Oğlum bu donanma niye savaşmıyor ya? Hayır, adamın donanmasını görüyoruz ya kardeşim, girsenize ya. Girin. Çatır şur pataküte girin.
Yasin petrolüm bitti.
Ya adamın petrolü bitmiş, bir şey yapsana.
Petrol ver Yasin. Petrol. Patrol. Aman petrol canım petrol.
Aha İngiliz donanması da şey savaşa girdik.
Neyse Yasin'den çekeyim beş fabrika. İyi be bu bizi bir yere kadar götürür.
Ne kaçıyor bu ya. Sürekli kaçıyor bu dingil. Aa yine savaşıyoruz İngiliz'de. Yine domalttım.
Faruk sen şuraya gir. Ben Jerusalem'e giriyorum.
Giriyorum Yasin, giriyorum. Bayağı sağlam domalttım Utku ben burada. Sen ama hala sen.
Adam.
Sen hala. Yazık Utku, yazık.
Limanı kalmadı galiba Faruk.
Buraya supply mı yok ya? Burada supply yok. Supply çekelim.
Hadi Utku, biz Suriye'ye falan geldik.
Faruk buraya ordu getiremez.
Aynen.
Tamam getiremez. Şurayı komple bir alak gelsin, ben şeye falan adalara çıkarma atacağım. Bu gemiyi buradan, bunların gemilerini falan.
Faruk Güney İtalya'dan denesem nasıl olur?
Utku uçak ver.
Halletmiyorum da oğlum o oyun zaten aşırı yavaş akıyor. Niye ikide bir durduruyorsun?
Yasin.
Sakin ol Yasin ya.
Yasin diyorum. Utku sendeki bu supply ne oğlum? Denizleri kapat bakayım bir.
Kötü.
Komple bir denizleri kapat bakayım bir.
Kapatırız. Bir saniye.
Denizleri komple bir kapat. Bu ne amına koyayım? Bu supply bu kadar kötü olamaz burada.
Kapattık.
Denizleri kapat. Tamam mı? Daha sonra şey yap.
Hala yine.
Yo rahatlıyor, al işte oğlum. Sonra git şey yap. E, mobilizasyon ver şey. Atta, attaysa mobilizasyon ver, bir rahatlatmaya çalış şu şeyleri.
Sen şunu bağla Faruk.
Çözüm süreci mi?
Demiryolu bağla buraya.
Ya Yasin şu an oraya bakamam bir saniye. Ben şu an uçak basma.
Bir denizi açalım da.
Ben bağlıyorum. Ben bağlıyorum. Sen boş ver.
Sen bağla Yasin. Ben ekonomimi şu an lastiğe harcıyorum. Lastik basmaya harcıyorum. Şu an bombalıyor musun Utku?
Bombalıyorum evet. Lan kaslarımı kaslarımı yok ettiler.
Utku e, dümenden çıkarma ne durumda? Atıyor musun?
Bir şey yok ki.
Ney?
Üstünlük yok. Üstünlük yok.
Nasıl üstünlük yok ya?
Baya.
Burası Muş'tur, yolu yokuştur, giden gelmiyor. Acep ne iştir? Halay. Faruk saplayap buldum. Halay.
Beyler Sovyet hard sex yapacak ya.
Faruk şurada da pak yemişsin.
Yemedim Yasin, görmüyor musun?
Hmm.
Yasin, Utku alt cephede bir şeyler oluyor. Fransa alt cephesinde.
Ya batacağız ya çıkacağız diyoruz Faruk.
Ha, iyi lan.
Oy.
Gelsin. Eh,
Hadi ya. Ne büyük adamım ya.
şu otuz bin silah gel.
Yine yine kurtarmaya ben geliyorum Utku seni.
Teşekkür ederim. Paris düştü.
Misilleme buraya çekelim hemen. Ya Yasin görüyorsun değil mi?
Faruk.
Yasin görüyorsun değil mi ya? Utku'nun artık e, burada top seviye hoi dört oyuncusu olmadığını bir kez daha gösterdim.
Bu arada benim yaptığım supply hub sayesinde orası bitmiş.
E artık gelsin benden daha iyi oyuncu.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Ne alaka?
Alırsın.
Lan orada ordum yok ki ya.
Böyle ham yaparsın.
Ben çekiyorum.
Çekmene gerek yok Yasin.
Faruk ah, Yasin aşağı alıyor, olmaz ki böyle.
Ne alaka lan? Ben İngiliz donanmasını hala kesmeye devam ediyorum. Böyle İtalya'yı nerede bulacaksın ya? Hani böyle İtalya.
Böyle İtalya'ya can kurban.
E tabi bak. Oh oh tamam gitti gitti. üç beş bir şey vardı. üç carrier, üç battleship daha gitti. Hala gitmeye devam ediyor. Baksana Utku kayıkçı tekneyle çıkmış ama balıkçı tek on altı gemisi var Utku, on altı.
Biz bence bir şu doktrinleri fulllediğimiz hali yapalım da bizi s**sinler. Bunu hiç sevmedim ben.
Hadi devam devam, daha Sovyet savaşı var. Hadi bakalım Utku.
Oo, tutuyor buraları.
Benimki yine çıkmadı. Ben attım. Benimki de tutmuyor galiba. Yok, buraları da full tutuyor Utku. Şuraya nasıl çıkacağız ya?
Evet, bir kere çıkamayınca direkt çöktü üstümüze. otuzluk çıkartma lazım. Başka tutuyor kurtarmaz.
Biz inceden bir o zaman bir Sovyet taraflarına geçelim Utku ya.
Evet evet evet. evet. İki division gene piç oldu.
Bu dingil zaten de gemisi yok. Bu dingilin zaten gemisi yok.
Allahu Ekber.
Hadi Utku, veriyoruz mu lan atak?
O bize line attack verirse.
Ben ilk ben verdim. Verdim bile line tamamını.
Dünyanın sonu geldi. Yordular yordular.
Tuttuk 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 çok fena.
Arkadaşlar evet, ben de onu diyecektim.
Ne koyayım oyun dondu ya.
Dünyanın sonu geldi. Yordular. Beyler bu arada,
Yasin kendini yordu zannediyor.
bu arada bir şey diyeyim mi? Aşırı fena.
Domaldık mı?
Sonsuz savaş başladı diyebilir miyiz hocam?
Bana bu- boku yemişiz gibi geldi ama bilmiyorum. Ne oluyor lan? Bomba düştü bana ülkeme.
Petrol şoku yedik beyler. Petrol şoku.
Lan oğlum çıkartmıyoruz lan. Sovyet'ten çıkartma gidim. Ama mal kıyıya çık şey limana çıkamadığı için Memele de bir bok yapamadı.
Nerede? Lan Utku onu da yedin var ya hani ki yemedin hangi ülke kaldı çıkarma olarak?
Oğlum ömrüm boyunca ilk defa gördüğüm Sovyet'in çıkartma attığını.
Neyse en azından Letonya'da paket attık Sovyet'e, keyiflendik.
Fark peki bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Hollanda'da niye toprağı, niye askerlerim var?
Utku Hollanda'yı kimse korumuyordu, yazık dedim çocuğu koruyayım dedim. İyi demiş miyim?
Yani sanki şey mi var? Falan mı var?
Ya Utku,
Fark bir Leningrad'a giden aslanları görüyor musun?
Utku yardır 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 bırak doldururuz bir şekilde sen asker kaydırmasını salla yardır. Utku yar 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 <laughs> koş amına koyayım.
Niye?
Utku koş koş orada koş.
Lan bu tankları a- ne ulan? Ne petrol, petrolüm bitiyor ama be.
Hadi artık Utku. Çok yavaş tankın Utku.
Lan petrolüm yok bildiğin.
Utku yayıl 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 piyadelerle yayıl her yere yayıl.
İtemeyiz. Amerika'da zaten geldi.
O zaman Utku tüm ordunu sil Utku tüm ordunu sil bırak adam seni kapitüle etsin.
Ya Utku bana çarp.
Ne olur.
Ben de sileyim mi?
Sen de sileceğiz.
Sildim ben. Sildim ben.
Ben sildim. Ben de sildim.
Dünyanın sonu geldi.